Yeni bir videoya hoş geldiniz. Dün harika bir MyCareer bölümü geçirdik. Şimdi hafta sonunun ikinci günü. Yeni bir MyCareer. Bu bölümde bir maç yapacağız sadece. Artık All-Star'a doğru da hızlanmak istiyorum. Şeydeyiz, neredeyiz? Aralıktaydık. 10 Aralık'ta yaptık son maçımızı. Brandon Ingram'ın New Orleans Pelicans'ını yendik. Çok zor oldu ama 51 sayıyı kaydım, yendim. Yapacak bir şey yok. Bazen de böyle. Sabonis seni kurtardı diyenler var. Doğrudur. Şimdi hemen videoya girelim. Geçen yılın şampiyonu Philadelphia Sixers'a karşı oynayacağız. Onları yenerek, geçen sezonun şampiyonunu yenerek kendimizi kanıtlayacağız lige. Bakalım James Harden hala burada mı? Tobias Harris'ı verdiler, gördük. Cleveland'daydı. Gerçi onlar vermemiş de olabilir. İkinci sezonumuz olduğu için. Evet, asistan koçumuz yine bize bir şey anlatacak ama.
Hey, MP, it's a film I want you to watch.
Hadi dinleyelim seni bakalım. Kaç sayı istiyorsun benden onu söyle ya. Çok uzatma.
And that's the final buzzer.
Tamam. That's the final buzzer.
Not that we need to see the celebration.
That's all I want you to see.
Geçen sene şampiyonlukları anı izletiyor bize.
29 organizations, this one included, did not get to end their season like that.
29 tane organizasyon böyle bir sezon sonunu yaşamadı.
And until someone knocks them off, they're the champs. You want what they have?
Birileri onları yenene kadar onlar geçen sezonun şampiyonu diyor.
Then go out there and play like they took something from you.
O zaman da biz bir şey dedik, ne dediğimizi kaçırdım. Dedi ki o zaman çık oraya ve senden bir şeyini almışlar gibi oyna dedi. Ayıp oluyor hocam derim. Bu bölüm tek maç olacak. O tek maçta 30 sayı farkla bitsin. Geçen sezonun şampiyonuna dersini verelim ve bu sezon şampiyon olacağımızı herkese, bütün lige gösterelim. Kanıtlayalım kendimizi. De'aaron Fox pası ver bana. Pası ver bana. Direkt başlayalım. Ben böyle hedef maçlarda yumruğu vurarak başlamayı çok severim. İlk hücumdan orta mesafe, dirsek bölgesinden kaldırdık attık. Öyle yumruk vurarak başlarım. Bir de kendi evimizdeyiz. Taraftarları gaza getirelim. Birçok maç ilk dakikadan kazanılır. Bu maçta onlardan biri. Bu maçta onlardan biri. De'aaron Fox sen de bir şeyler göster bize. Çembere gitti. Harden'ı ittirdi. Turnikeyle bitirdi. Harden'ı ittirdi. Dedi ki hadi Clippers'a koçum. Gittim gittim gittim. Bir tane de smaç. Bir tane de smaçla başlayalım. Beni savunan adam kim ama daha çıkaramadım. Beni biriyle savunuyorlar ama kim? 22 numara ne yazıyor arkasında? TJ Warren mı lan bu? 22 numara bir TJ Warren. Yanlış görmediysem Warren diyor ama TJ Warren'dır. Kim olacak başka? Paul Reed pasını verdi Tyrese Maxey'e. Tyrese Maxey, TJ Warren zıpladım, bozdum şutunu. Kevin Huerter rebound'u alamadık. Rebound'u alamadık. Tyrese Maxey. Tyrese Maxey'i iyi savunalım. İyi savunuruz. Hep de iyi savunurduk. Olmadı. Bir tane daha orta mesafe. Bir tane daha orta mesafe. Bu maç kaçırmıyoruz. Bu maçı oynamıyoruz. %100'le 6 sayı. Joel Embiid pasını verdi. Paul Reed'in köşeden şutu var mı? Sanmıyorum. Paul Reed'in herhangi bir şeyi var mı? Sanmıyorum. Kaçırdı. Rebound'u aldım. Paul Reed beni savunabilir mi? Sanmıyorum. Zıplattım. Bir daha aldım. Bir daha zıplatırım. Paul Reed herhangi bir şey yapabiliyor mu basket sahasında? Hayır. Bir orta mesafe daha. Bir orta mesafe daha. Bu maç şut atamıyorsun diyenlere, overrated shooter diyenlere giriyor belli ki. Bu şutların adresi var hep.
Joel Embiid smaçla bitirdi. De'aaron Fox mesela TJ Warren beni savunabileceğini düşünüyor ama o da çok zor. Step back üçlüğümüzü yolladık. Haydi girsin. Haydi girsin ama ya. Şu step back'i de soksak başka olurdu. Bir üçlük haydi haydi. Az önce kaçırdık. Şimdi kaçırmayız. 11 sayıyla başladım. Philadelphia daha 8 sayıda. Orta mesafe. Pasımı veririm. Trey Lyles. Senden de bir üçlük görelim mi koçum? Ya başka bir takım olduk biz. Başka bir takımız. Aha bana double team başladı daha. İlk çeyrekten double team başladı ama yanlış. Çok hata yaparsınız. Bana double team yaparsanız asist kralı oluruz. Ya o pasları gören bir adamız. Yalnız bu maç ben nasıl oynuyorum belli değil ya. TJ Warren verdiler karşıma. Yani TJ Warren'a çaka çaka bir hal oldum. 14 sayım var ilk çeyrekten. Philadelphia'nın da 14 sayısı var. Bir de çembere giderim. Bir de smaçlarım. 16-14. Yani ben aslında Philadelphia ile yarışıyorum bu an tek başıma. Sayı konusunda 16-14, 2 sayı farklı öndeyim. Takımın attığı sayı önemsiz yani. Joel Embiid pasını verdi TJ Warren. Hayır hayır hayır. Çember altındaki Paul Reed'i alayım. TJ Warren'dan üçlük. Geri düşmedim 17-16. Bir tane daha üçlük. Bir tane daha üçlük. Çok ama garip. Arkam dönük falan kayarak bir üçlük attım. Gireceğine asla inanmadığım o üçlük ama isabetli. Ne oluyor lan bu maç? Her şey giriyor. Her şeyi soktum bu maç. Tyrese Maxey çembere gidiyor. Turnikesi isabetli. Tyrese Maxey'e çare bulamadık. 19-16 oldu. Benle Philadelphia arasındaki yarış 19-16 oldu. Bir fake gösteririm. Çembere giderim. Zıplattım. Turnikem isabetli. İsabetli. 21-16. %90'la atıyorum bu maç. Bu maç kaçırmayacağım. Bu maç oynamıyorum dedim size. Bu maç sahada öyle takılmıyorum. İlk çeyrekten öldürmeye geldim. Parçalamaya geldim bunları. Şampiyonmuş. Geçen sene şampiyon olamadığıma çok sinirlendim gerçekten. Özellikle Phoenix Suns gibi bir takımla ve burada göstereceğim bu sinirimi. Burada göstereceğim bu sinirimi. Bir üçlük daha ama bu sefer asist. Ah Tyrese Maxey. Tyrese Maxey iyi okudun onu, aferin. Pasını verdi Tyrese Maxey Edmund Sumner'a. Joel Embiid. Joel Embiid. Ona da double geliyoruz. Tyrese Maxey el üzeri üçlü isabetli. Bir top çaldı, bir de el üstü üçlük attı. 21-19. Geldi perdeye. Üçlükte boş kaldım. Üçlüğümü yolladım. Bu da isabetli. 24. sayı. 24 sayı. Rakip 19 sayı. İlk çeyrekten 24 sayı. Ve bir tane daha atma şansım var. Bir tane daha atma şansım var. Davion Mitchell. Şöyle çembere kat edeceğim. Çembere kat edeceğim. Turnikem basket faul mü? Hayır ama faul aldım. Faul aldım. Şöyle 2'de 2 atalım. Bu maç faul de kaçırmayalım. Aynen öyle. Biraz odaklandım. Biraz odaklandım. 2'de 2 abi. 2'de 2. Daha az olmaz. Daha az olmaz. Buddy Hield tam sağdan yolladı. Aynen öyle. Atarsın kesin. Oyuna girdiğimde fark 4 ama takım arkadaşlarım mutlaka böyle bir şey yapacağı belliydi. James Harden yani şimdi Philadelphia ben oyunda yokken önüme geçti. Philadelphia 42 sayıda, ben 26 sayıdayım. Yakışmadı. Joel Embiid normalde atar o şutları, niye atmıyor? Biraz top sektirip öyle mi atacak? Turnikesi isabetli. Top James Harden'da. Joel Embiid'e verdi. Fark 4. Fark 4. James Harden'ın kartlarına da yardıma gidiyorum. Joel Embiid'i Trey Lyles'la durduramayız orada. Durduramayız. Durduramayız. Biliyorum. Buddy Hield. Buddy Hield. Sen de beni durduramazsın ama.
Tamam, biz Joel Embiid'i durduramayız ama sen de beni durduramazsın. Boşum. Şimdi boşum. Şimdi boşum. Kaçırdım ama bunu kaçırdım. Üçlük kaçırdım. Ne oluyor ya? İlk çeyrekteki o sıcaklığım gitti. Soğuduk biraz. Tyrese Maxey turnikeyi kaçırdı. Rebound'unu aldı. Yine kaçırdı. Yine kaçırdı. Bu boşum orta mesafede. Sabonis'e indirdim. Smaçlı oğlum. Smaçlı oğlum. DeAndre Ayton bunları yapamıyordu ya. Haydi James Harden çembere gidiyor. Embiid'e verdi. Embiid de kaçırdı. Tamam. Tamam. Oyunun kontrolü şimdi benim ellerimde. Yetişemezsin ki bana. Yetişirsen de alley-oop'umu atarım. Sabonis'le smaçlarız. Sabonis bu arada da Prime Dwight Howard gibi oynuyor bu takımda. Hangi alley-oop'u atsam smaçla bitirdi. Tyrese Maxey pasını verdi Embiid'e. Double geliyor Embiid'e. O zaman çember altına alırım. Burayı da alırım. Ya akıllı bir savunmacıyız bakma. Çok böyle blok asist çok fazla yapmasak da akıllı bir savunmacıyız. Ya ben artık bir tane postere gitmek istiyorum ya. Bir tane postere gitmek istiyorum da harika bir pas Trey Lyles'a. Şöyle şuraya geçsem gitsem ya, poster istiyorum poster. Düz smaç zaten basarım. İlk yarıdan 30 sayı bu arada. İlk yarıdan 30 sayı da düz smaç zaten basarım. Karşıma gelin. Embiid, özellikle seni posterlemek istiyorum. James Harden çembere gidiyor. Joel Embiid orta mesafesi isabetli. Kariyer rekorum kaç sayı ki şimdiye kadar hatırlamıyorum onu. Kariyer rekorumuza bakalım. Kaç sayı kariyer rekorumuz? 58 sayı kariyer rekorumuz. Bu maç kariyer rekorumuzu kıralım bakalım. Şöyle 31 sayımızı yapalım. 58'miş. Joel Embiid orta mesafesi, reboundunu da alırım. Yok, alamadım. Fake'imi göstereceğim. Çembere gideceğim. Çembere gideceğim. Turnikem isabetli. Smaç istedim ama turnike attı. Fark etmez. Fark etmiyor. 33. 33 sayı, 4 asist, 4 rebound. Öyle şey de değil yani. Sadece sayı atmaya da çalışmıyorum. Rebound alıyorum, asist yapıyorum. Embiid'e indirdi. Sabonis orada savunmasında. Embiid de çok attı ama. Embiid de çok attı. 7.8 saniye. Süre az. Huerter'den topu istedim. Top kayboldu. İlk yarıyı 33 sayıyla bitiriyorum. Bu tempoyla gidersek James Harden kaçırdı. Bu tempoyla gidersek 66 gibi duruyor ama ilk çeyrek gibi bir çeyrek yaşamam lazım. Marcus Smart'la Rui Hachimura takaslanmış bu arada. Lakers'a Marcus Smart gitmiş. LeBron Lakers'ta değil ama LeBron emekli olmuştu. Geçen sene Lakers'a elenmiştik. Kawhi Leonard orada. Enteresan bir takım oldu Lakers. Haydi haydi haydi, let's go. Kariyer rekoru haydi. Joel Embiid çembere çok rahat gitti bu arada. James Harden turnikesi isabetli. Kariyer rekoru yapacağım diye de maçı kaybetmememiz lazım ama bakalım. Hadi iyi perde oğlum. Haydi iyi perde Trey Lyles. Haydi üçlükle başlayalım. Çok uzağa attım pası ya. Çok uzağa attım. Çembere gittim. Step back pasımı verdim. Zıpladı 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 zıpladı. Zıpladı. Pasını ver. Asistini yap. Aynen öyle. Önemli olan maçı kazanmak. Triple double, işte 60 sayı, kariyer rekoru, bunlar hep yapılır. Maçı kazanmak yeterli. İstatistik kasan bir adam olmayacağım ben. Tyrese Maxey Joel Embiid'e verdi. Joel Embiid Sabonis'in üzerine oynayacak. Joel Embiid turnikesi isabetli. Joel Embiid Sabonis'i yiyor vallahi bildiğin. Katır kutur yiyor. Trey Lyles'a bir de alley-oop kaldırdık. Trey Lyles alley-oop smacı vurdu. Gerçek mi bu yaşananlar bilmiyorum ama Trey Lyles alley-oop smacı vurdu. James Harden topu çalabilirim. Topu çalabilirim. Top bizde, bizde hoca, bizi göster, bizi göster. Let's go, let's go. Savunmada da varız, hücumda da varız, her yerde varız. A artı zaten teammate grade'imiz. Pasımızı verelim, asistimizi yapalım. Bu çeyreğe, bu yarıya asist yaparak başladık. Joel Embiid de Oynuyorlar. Joel Embiid basket faul. Joel Embiid'i durdurun abi. Gittim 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 gittim. TJ Warren geri koşamıyor. TJ Warren geri koşamıyor. Çok yavaş. Turnikem isabetli. TJ Warren sen böyle uyursan olmaz. Bırakın abi, ben savunacağım Embiid'i. Bırakın. Bırakın ben savunacağım. Siz beceremiyorsunuz, ben savunacağım. Tyrese Maxey'i savunamadılar bu sefer de ya. Birini savunuyorum, diğerini savunamıyorlar. Bak yine benim adam uyuyor. Bu sorumluluğu istiyorum. Embiid'i ben savunacağım. Embiid'i ben savunacağım. Embiid stopper. Sabonis savunamıyor çünkü. Topu aldırmayacağım. Önünden savunuyorum. Topu aldırmayacağım. Topu aldırmayacağım. Aynen öyle. Çok iyi savunuyorum şu ana kadar Embiid'e. Tyrese Maxey'in sen ne yapıyorsan yap. Ben Embiid'i aldırmayacağım. Ama Tyrese Maxey bizi öldürdü. 65-64. Perdeyi aldık Trey Lyles'dan. Trey Lyles'a pası verdik. Top kaybı. Patladık iyice. Patladık iyice. Geri düşeceğiz şimdi. Embiid'in savunmasındayım. James Harden 3 saniye olması lazım. Olmadı. Aldırmayacağım. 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 Embiid savundum. Savundum. Yapma. Ben de savunamadım. Ben de savunamadım. Geri düştük. Geri düştük. Artık bana ikili oyunlarda çok yüksek çıkıyorlar. Ben de bunu pasla cezalandırmam lazım. Böyle. Sabonis'in de oraya süslemesi lazım. Ya ben sana o eşleşmeyi yaratabilirim. Başka bir şey yapamam. Eline sağlık, eline sağlık. Yani daha fazlasını yapamam. Topu benim elimden çıkarmaya yönelik oynuyorlar. Ben ilk pası veririm. Gerisi Sabonis'e kalmış. Mola aldılar. Bizim o gaza geldiğimiz ilk çeyrekten sonra ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek o kadar da iyi geçmiyor. Oyuna girdiğimde 7 sayı gerideyiz. Beni oyundan çıkardı. Oyuna girdiğimde fark 7. Ne oldu? Niye böyle oldu bu maç? Hiç böyle bir maç değildi. Niye böyle oldu? Üçüncü çeyreğin bitmesine son 1 dakika var. Saçma sapan adamlar. Ver şu topu. Ver şu topu, vermedi. TJ Warren zıplattı. Ama benim yardımım kaçırmasını sağladı. Çembere gidiyorum. Buddy Hield'ın üzerinden çok rahat bitiririm. Bitiremedim. Bitiremedim. Sıçtık. Rekor hayal oldu. Onun dışında galibiyet de hayal oluyor. James Harden Pokusevski herhalde oradan yemez. Paul Reed atıyorsan at kardeşim. Edmund Sumner içeride, Paul Reed'in savunmasındayım. Edmund Sumner ne yapıyor bilmiyorum. Paul Reed üzerimden smaçladı. Fark 8 9. Fark 9. Nereden nereye geldik şu maç ya? Nereden nereye geldik? Üçlükte boş kaldık. Pasımızı verdik. Domantas Sabonis isabetli. Yani beni çok yüksek savunmaları maçı buraya getirdi. Gerçekten ilk topu elden çıkarttırıyorlar bana. O yüzden çok da sayı atamıyoruz. Buddy Hield'dan üçlük geldi. Çeyreği bitirir. Kaçırdı. 7 sayıyla giriyoruz son çeyreğe. Dönecek mi acaba bu maç? Springer çembere gidiyor. Bloklarım bile az. Ya yeter ya. Çok kötü gitmeye başladı her şey. 35 sayıda kaldım. Zaten ilk yarıdan 33 sayı atmıştım. Biraz topsuz oynayayım ben. Biraz topsuz oynayayım. Topsuz katlarımla falan sayı atmaya çalışayım. Şuradan Davion Mitchell'dan falan bir perde gelirse bana. De'Aaron Fox. De'Aaron Fox gör beni. De'Aaron Fox gör beni. Smaçla bitirdim. Aynen öyle. Topsuz oynamak lazım biraz. Reggie Bullock üçlü kaçırdı. Tamam. 5. reboundumu da aldım. Fast break'te top bende olabilir. Sorun yok. Smacımı da vurdum. Güzel güzel. 5 sayıya indirdik. 5 sayıya indirdik. 2 tane smaçla. Yani o ilk baştaki şut seçeneklerini bulamıyorum. Şanslarını bulamıyorum ama Buddy Hield yapma. Yapma yapma. Tam gaza geldik. Geliyoruz dedik. Farkı tekrar 8'e çıkardı. De'aaron Fox boş. De'aaron Fox boş. Gördüm onu. Gördüm onu. Hadi oğlum. Haydi oğlum, cevap hemen. Hemen cevap. Aferin Fox. Hadi evimizdeyiz. Geçtiğimiz sezonun şampiyonuna karşı. Light the beam. Haydi. Top çaldık. Top çaldık. Top çaldık. Gittim Poku. Gittim Poku. De'Aaron Fox'a alley-oop kaldıracağım. De'aaron Fox'a alley-oop attım. De'aaron Fox top kaybı oldu. Alley-oop'a ne gerek vardı ya? Buddy Hield hayır. Elimi gösterdim. Buddy Hield'a kaçırdı. Git çembere. Git çembere. Yetişemez kimse sana. Git çembere smaçta. Fark 3. Tek topa indi. Son maç yanlış hatırlamıyorsam 51-18 yapmıştık. Bu maçta 41-9-5'iz. Edmund Sumner, Davion Mitchell'ı geçmesi mümkün değil. Davion Mitchell en iyi perimetre savunmacılarından biri NBA'de. Savunabilirim. Benim savunabileceğim bir oyuncu. Hem de turnikeye giderse savunurum ama attığı turnikeye bak Buddy Hield'ın. De'aaron Fox iyi perde. Çembere gittim. Oo, çok sert faul. Flagrant yok mu buna? Springer beni öldürdü. İlki isabetli mi? İsabetli. Ama Pokusevski ile nasıl savunacaksınız Joel Embiid'i? Faul aldı. Şöyle bir tane Buddy Hield uyutup backdoor yapıp smaçla bitirsem fark 3. 45 sayı. Bak topsuz oynayınca aktık yine biraz. Yani ilk çeyrekte topla çok başarılıydık. Son çeyrekte de topsuz çok başarılıyız. Bir tane şut atacağım, o yüzden şeyi açacağım. Takeover'da şut takeover'ı açacağım bize geçtiğinde. Pasını verdi Edmund Sumner'a. Buddy Hield'a zıpladım üçlüğüne, Buddy Hield ama göbeğine koydu. De'aaron Fox şu perdeyi kullanın, gözünüzü seveyim ya. Tamam, kullanmıyorsan ver. Sakatlandım lan. De'Aaron Fox'a sallarken çenemde bir şey oldu. Üçlükte boş kaldım. Üçlüğümü yolladım isabetli. Sakat sakat. Sakat sakat. Çeneme bir şey oldu ya. Tam De'Aaron Fox'a küfür edecektim. Neyse üçlüyü yolladım. Haydi. Haydi. Embiid. Pokusevski eşleşmesi. Ben buradan yardıma gelirim. Buddy Hield'dan üçlük yeriz muhtemelen. Savundum savundum. Olmasın bu. Lütfen olmasın bu. %47 contest. Hadi ya. Üf. Joel Embiid turnikesi Trey Lyles'ın üzerinden kaçırdı. Gittim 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 gittim. Gittim. Üçlükte duracağım. Fast break'te. Üçlükte durdum. Üçlüğümü yolladım. Üçlüğümü yolladım. Bunlar biraz şeye gerektiren şutlar. Büyük oyuncu şutları diyeyim. Büyük oyuncu şutları. Kaldırdık attık fast break'te. Hayır hayır hayır. Embiid boş kaldı orta mesafede, kaçırdı. 6. reboundum. 6. reboundum. Fast break'te behind the back'imi kimse durduramaz. James Harden nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun Harden? Harden'ı dondurduk. 54. sayımız. Kariyer rekoru geliyor mu yoksa? James Harden. Haydi berabere, haydi berabere. Bir savunma öne geçelim. Joel Embiid orta mesafesi bu sefer isabetli. Trey Lyles niye bu kadar oynuyor? Keegan Murray yok mu abi bu maçta? Bu maçta Keegan Murray'i görmedim. Sakatlandı mı? Nazar mı değdi çocuğa? Keegan Murray yok. Javonte Green oynuyor onun yerine. Kevin Huerter boş. Kevin Huerter koy üçlüğünü oğlum. Haydi oğlum. Yapma yapma. Hayır, Tyrese Maxey bomboş. Yapmayın çocuklar ya. İyi savunma yapın şurada. Tyrese Maxey çembere gidiyor. Savundum savundum savundum. Alın reboundu, alın reboundu. Gittim gittim. Üçlükte boş kaldım. Üçlüğümü yolladım. 104-102. 57. sayımız. Bir sonraki sayı artık kariyer rekorumu kırdırıyor bana ama. Aha.
Kazanmak istiyorum ama kariyer rekorumu kaybettiğimiz maçta kırmak istemiyorum. Çok iyi savunma Sabonis. Çok iyi savunma. Yeterince üçlük attık. Git çembere. Git çembere. Faul aldım. Basket faul değil. 2'de 2 beraberliği sağlar. 2'de 2 beraberliği sağlar. Nefeslen. Şu bir. Şu bir. 2'de 2'ye beraberlik geliyor. 2'de 2'ye beraberlik geliyor. Geldi. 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 Kariyer rekoru da kırdık. 59 sayı. 9 asist 6 rebound. James Harden çembere gidiyor. Çok iyi top çalma Sabonis. Arkası dönüp top çaldı. Bakmıyorken top çaldı Sabonis. De'aaron Fox çembere koş bakayım. Kevin Huerter boş. Kevin Huerter geri at bana. Tamam. Pas yaptık biraz. Biraz pas yaptık. Rakibi yorduk. Sabonis at. Sabonis at. Sabonis at. O da Trey Lyles attı. Kevin Huerter el üzeri 3 yönü yolladı. Kevin Huerter kaçırdı. Kaçırdı. Embiid'le eşleştim. Embiid'le eşleştim. Korku dolu bir eşleşme benim için. TJ Warren. TJ Warren indirme Embiid'e. Kaçırdı kaçırdı. Rebound bende. Rebound bende. Son hücum artık. Artık son hücum. Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Açılın. 59 sayım var. Tabii ki ben oynayacağım. Son 9 saniye. 8 saniye. 6, 5, 4. Çembere. Çembere. Smaçla bitirdik. Öne geçiriyorum. Game winner da geldi. Takım rekorunu kırmışım bu arada. Benden önce C.Teamman diye bir adam kırmış. 59 sayı. Kim tanımıyorum gerçekten. Öyle bir adam gerçekte var mı bilmiyorum. DeMarcus Cousins'ın 56 sayısı varmış. Çıktım 61 attım. 61. Sayım game winner ama. Öyle de bir detay var. Haydi yenilme. Haydi yenilme. James Harden. James Harden pasını indirdi Joel Embiid'e. Joel Embiid'e ben de zıpladım. Kaçırdı. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Şampiyonu yendik. Şampiyonu yendik. Artık şampiyon biziz. Maçtan sonra bir de basın toplantısına katılmamız gerekiyormuş. Ona da katılalım. Bakalım ne soracaklar bize.
Reigning NBA champ.
Evet. Geçen sezonun NBA şampiyonunu yendiniz.
Message that this team might be ready to take the crown?
Bu diğer takımlara bir mesaj mıydı diye sordu. Ben de diyeceğim ki daha erken, daha prematüre,
That's a little premature.
You think you could win it all?
her gece farklı bir eğlence <laughs> tarzı bir yorum.
Listen, it takes a lot to win a championship. They push you to grind out the regular season first.
Her gece farklı bir challenge falan diyeceğim.
Every night is a new challenge as each team adapts and changes how they play you. Then you get into the playoffs, which are not only more physically taxing, but more emotionally draining too.
Playoff'lara girince tabii daha da fiziksel bir ortam ve duygusal olarak da tüketici bir ortam.
So we've got to do a lot more than just win a game to prove that we're ready to win the whole thing.
Her gece kanıtlamamız gereken şeyler var.
But yeah, I'm proud of how we played, and I think this does give us a blueprint that we can use going forward.
Ama bu akşam nasıl oynadığımız hakkında gurur duyuyorum. Bu ileride kullanmamız için kesinlikle bize bir blueprint olacak. Bu bölümün de sonuna geldik. Bam güm vurduğumuz, 51 attığımız maçtan sonra 61 sayıyla geliştirdiğimiz kariyer rekoru, Sacramento rekoru, birçok rekor kırdığımız maç oldu. Artık bu sezon yüksek ihtimalle şampiyonluk senesi. Bir sonraki bölümde playoff'ları hızlı bir şekilde geçeriz. MVP olduğumu görürsünüz. Bu sezonda ben MVP olamazsam kim MVP olacak bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın.